Tellerden birini diğerine ters yönlü hareket ettirseydim. Yine o kapalı devreyi çizeyim şurada. Şurada lambam var, direncim var, burada direncim var, burada ampermetrem var. Eğer ben bunu V hızıyla bu tarafa çekerken bunu da V hızıyla bu tarafa çekseydim ne olacaktı bak bu sefer? İşte bunu yaptım. Burası artı çıktı. Burası eksi. Bu ise hızı böyle. İşaret parmağım içeri, F kuvveti buraya gösteriyor. Burası artı olacaktı. Burası eksi. Yani bu yönde bir akım çıkarıp böyle dolandırırken bu da bu artısından çıkarıp kendi eksisine doğru bu yönde bir akım geçirecekti. Bu ampermetrede bir değer okumayacaktık. Sistem işte aynı hızlarla çekilirse dirençler de, ha gerçi şuna bakmak lazım. Şuradaki direncin lambanın direnciyle aynı olduğunu verirse bu durum geçerli. Ama bu ikisi farklı dirençlere sahipse o zaman yine akım okuyabilirdim. Hani tuzaklara dikkat edin. Aynı dirence sahipse şu sistem, şu iki direncin toplamı bu iki direncin toplamına eşitse, aynı hızlarda çekilirlerse akımlar eşit büyüklükte zıt yönde oluştuğu için burada ne yapmazdım? Şurada bir lamba olsaydı yanmadığını görürdüm bunun. Ama birini V hızıyla değil de 2 V hızıyla çekerseniz o zaman hani bu üreteç daha güçlü bir üreteç. Atıyorum bu 2 V hızıyla çekildiğinde 2 epsilonluk bir EMK oluşturursa akımına 2 I derim. Bununkine de 1 I derim. Sonuçta 1 i'lik akımı geçer mi buradan bu yönde? Evet geçer derdim. Ama bunları